Bir zamanlar Kâbe yıkılmış ve sessizlik içinde kalmıştı. Allah İbrahim ve oğlu İsmail'i Kâbe'yi yeniden inşa etmekle görevlendirdi. Peygamberler bile elleriyle taş taşıyor, tevazu örneğini gösteriyordu. O anda gökten bir nur indi. Melekler insanlara yardım için gönderilmişti. Melekler tevazu içinde insanlara katıldı. Onlar da emredilene hizmet eden kullardı. Taşlar da ilahi emre boyun eğmiş ve her biri nurla doluydu. Kâbe yeniden yükselirken melekler secdeye kapandı. Melekler, "Şüphesiz biz sadece Allah'ın emrini yerine getirdik" dediler. Ve bir nida duyuldu. Kim Allah için çalışırsa Allah da onların işini kolaylaştırır ve onlara yardım eder. O an yer ile gök aynı zikri söyledi. Subhanallah! Meleklerin tevazusu insanın onurunu yüceltti. Her taşta bir dua, her duada bir secde gizliydi. Tevazu insanları bile meleklere yaklaştırır. Daha fazlası için abone olup beğenmeyi unutma.